Arkadaşlar, yurt dışı sözleşmeli din görevlisi sınavı ile ilgili bir duyuru atıldı. Yurt dışındaki vatandaş, soydaş ve dindaşlarımızın kültürel bağlarının korunması, güçlendirilmesi, dini konularda aydınlatılması ile din hizmetleri ve din eğitimi faaliyetlerinin yürütülmesi amacıyla yurt dışında istihdam edilmek üzere sınavla sözleşmeli din görevlisi kadın ve erkek alınacaktır. Atama yapılacak kadroların bulunduğu yer, ünvanı ve adedi Diyanet İşleri Başkanlığı Yurtdışı Teşkilatı'na atama yapılacaktır. Yurt dışı sözleşmeli din görevlisi alımı yapılacaktır. 200 kişi. Adaylarda aranan şartlar ilgili ülke vatandaşlığına veya süresiz oturma iznine sahip olmak. Lisans düzeyinde dini yükseköğrenim mezunu olmak veya Yükseköğretim Kurulu tarafından denkliği kabul edilen yurt dışında bir İslam İlahiyatı bölümü mezunu olmak. Yükseköğretim Kurulu yani YÖK tarafından onaylanmış denklik belgesine sahip olmak. Adaylar ÖSYM'den eşdeğerlik belgelerini kendileri alacaklardır. İstihdam edilecek ülkede konuşulan resmi dil veya o ülkede yaygın olarak kullanılan dillerden birisi için sınav son başvuru tarihi itibariyle yabancı dil bilgisi seviye tespit sınavı yani YDS 5 yıl içinde en az 50 puan almış olmak ya da uluslararası geçerli olan sınavlardan yani ÖSYM tarafından en az YDS'nin 50 puan denge kabul edilen bir belgeye sahip olmak. Adaylar ÖSYM'den eşdeğerlik belgelerini kendileri alacaklardır. Ancak görev yapacağı ülke dilinde ilk, orta veya yüksek öğrenimi tamamlayanlarda o ülkede konuşulan dillere ilişkin dil yeterlik şartı aranmaz. Kamu haklarından mahrum bulunmamak, Türk Ceza Kanunu'nun 53. maddesinde belirtilen süreler geçmiş olsa bile kasten işlenen bir suçtan dolayı bir yıl veya daha fazla süreyle hapis cezasına ya da affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine karşı suçlar, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar, zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma, hileli iflas, ihaleye fesat karıştırma, edimin ifasına fesat karıştırma, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerleri aklama veya kaçakçılık suçlarından mahkum olmamak.
Askerlikle ilgisi bulunmamak veya askerlik çağına gelmemiş olmak ya da askerlik çağına gelmişse muvazzaf askerlik hizmetini yapmış yahut ertelenmiş veya yedek sınıfa geçirilmiş olmak. Görevini yapmasına mani olabilecek akıl, ruh ve vücut sağlığı ile ilgili herhangi bir engeli bulunmamak. İstihdam edileceği ülkede çalışmasına engel bir durumu bulunmamak. Yürütülecek hizmetlerin gerekli kıldığı ölçüde Türkçe bilmek ve Türkçeyi kullanma becerisine sahip olmak, itikat, ibadet, tavır ve hareketlerinin İslam törelerine uygunluğunun çevresinde bilinir olduğu şeklindeki ortak niteliği taşıyor olmak, yurt dışı hizmetinin gerektirdiği temsil yeteneğine sahip olmak. Başvuru işlemleri arkadaşlar ikinci bölümde belirtilen şartları taşıyan adaylar 13 Ağustos 2021 ile 31 Ağustos 2021 tarihleri arasında yurt dışı sözleşmeli din görevlisi başvuru ekranı linkinden mesai bitimine kadar başvuruda bulunabileceklerdir. Başvurular yurt dışında müşavirlik, ateşelik, koordinatörlüklerce, yurt içinde bulunanlar Diyanet İşleri Başkanlığı, Dışişleri Genel Müdürlüğü'nce DİP BYS, İKYS sorumluları tarafından kontrol edildikten sonra sistem üzerinden onaylanacaktır. Başvuru ekranında istenilen bilgiler hatasız ve eksiksiz bir şekilde doldurulacaktır. Aday bilgi formu, özgeçmiş, duyurular bölümünden indirilerek adayın kendi el yazısıyla doldurup başvuru ekranında sisteme yüklenecektir. Dini yükseköğrenim lisans diplomasının müşavirlikçe, ateşelikçe, koordinatörlükçe onaylı sureti başvuru ekranında sisteme yüklenecektir. Yurt dışında lisans düzeyinde dini yükseköğrenim veren ilgili fakültelerden mezun olanların Türkiye'de Yükseköğretim Kurumu'ndan yani YÖK'ten alınacak olan diplomalarının Türkiye'deki ilahiyat fakültelerine denk olduğuna dair denklik belgesi başvuru ekranında sisteme yüklenecektir. Görev yapacağı ülke dilinde ilk, orta veya yüksek öğrenimini tamamlayanlar için sınava son başvuru tarihi itibariyle yabancı dil bilgisi seviye tespit sınavında yani YDS 5 yıl içinde en az 50 puan almış olduğunu gösterir sınav sonuç belgesi ya da uluslararası Geçerli olan sınavlardan ÖSYM tarafından en az YDS'nin 50 puan dengi kabul edilen belgenin müşavirlikçe, ateşelikçe, koordinatörlükçe onaylı sureti başvuru ekranından sisteme yüklenecektir. Görev yapacağı ülke dilinde ilk, orta veya yüksek öğrenimini yurt dışında tamamlayanlar için söz konusu diplomanın Büyükelçilik Başkonsolosluk tarafından onaylı sureti ve onaylı Türkçe tercümesi başvuru ekranında sisteme yüklenecektir. TC vatandaşları için TC kimlik numaralı nüfus cüzdanı fotokopisiyle ilgili ülkede süresiz oturum iznine sahip olduğuna dair müşavirlikçe, ateşelikçe, koordinatörlükçe onaylanmış belge ve ilgili ülke yetkili makamlarınca düzenlenmiş adli sicil kaydının Büyükelçilik Başkonsolosluk tarafından onaylı Türkçe tercümesi başvuru ekranından sisteme yüklenecektir. Yabancı uyruklular için kimlik kartının veya pasaportunun fotokopisi ve ilgili ülke yetkili makamlarınca düzenlenmiş adli sicil kaydının Büyükelçilik Başkonsolosluk tarafından onaylı Türkçe tercümesi başvuru ekranından sisteme yüklenecektir. Hafız olduğunu beyan edenler için hafızlık belgesinin müşavirlikçe, ateşelikçe, koordinatörlükçe onaylı fotokopisi başvuru ekranından sisteme yüklenecektir. Askerlik hizmetini yapanların yaptıklarına dair belge ve müşavirlikçe, ateşelikçe, koordinatörlükçe, onaylı Türkçe tercümesi, askerlikten muaf veya ertelenmiş olanların ise muaf veya ertelenmiş olduğuna dair belge ve onaylı Türkçe tercümeleri başvuru ekranından sisteme yüklenecektir. Başvuru işlemlerinin gerçeğe uygun, hatasız, eksiksiz ve duyuruda belirtilen hususlara uygun olarak gerçekleştirilmesinden adayın kendisi sorumlu olacaktır. Başkanlığımız gerektiği durumlarda adaylardan ilave bilgi ve belge talebinde bulunabilecektir. Sınav işlemleri mesleki ehliyet sınavı ve yurt dışı temsil ve yeterlilik sınavı olmak üzere iki aşamalı yazılı veya sözlü olarak yapılacaktır. Mesleki ehliyet sınavında başarılı olan adaylar, Bakanlıklar Arası Ortak Kültür Komisyonu'nca yapılacak yurt dışı temsil ve yeterlilik sınavına çağrılacaklardır. Sınavlarda başarılı olabilmek için her bir sınavdan 100 tam puan üzerinden en az 70 puan almak gerekecektir. Mesleki ehliyet sınavı yurt içinde ihtiyaç duyulması halinde yurt dışında yapılabilecektir. Adaylar bakanlığımızın web sayfası duyurular bölümünde sınav yeri ve tarihini öğrenebileceklerdir.
Adaylara ayrıca bir tebligatta bulunulmayacaktır. Adaylar sınava gelirken sınava giriş belgeleriyle birlikte nüfus cüzdanı veya pasaportlarını yanlarında bulunduracaklardır. İlan edilen sınav tarihinde sınavlara katılmayan adaylar sınav hakkını kaybetmiş sayılacaklardır. Adaylar sınav sonuçlarını TC kimlik numarası, ilgili ülke kimlik kartı numarası, pasaport numarası veya başvuru numarası ile başkanlığımız web sayfasına duyurular bölümünden öğrenebileceklerdir. Ayrıca adaylara bir tebligatta bulunulmayacaktır. Sınav konuları, mesleki ehliyet sınav konuları Kur'an-ı Kerim yüzünden 40 puan, ezber 30 puan. Temel dini bilgiler, akaid, fıkıh, siyer ve ahlak 30 puan. Yurt dışı temsil ve yeterlik sınav konuları, temsil kabiliyeti 40 puan. Genel kültür 30 puan, Türkçeyi kullanma becerisi 30 puan olacaktır. Sınav için kaynak eserler var burada arkadaşlar. Kur'an Yolu Türkçe Meal ve Tefsiri, Tecvidli Kur'an'ı Okuma Rehberi, İlmihal 1 ve 2 Ciltler, Hazreti Muhammed ve Evrensel Mesajı, Hadis Usulü, Riyazu Salihin, Yaşayan Dünya Dinleri, Tefsir Usulü, Allah, Din, Ahlak, Diyanet, Hutbe, İmam Hatip maddeleri. 633 sayılı Diyanet İşleri Başkanlığı Kuruluş ve Görevleri hakkındaki Kanun, Başkanlığın hizmet alanları ve faaliyetleri. Bunlar arkadaşlar sınav için kaynak eserler, çalışmanız gerekli eserler. Atama işlemleri yurt dışı temsil ve yeterlik sınavında başarılı olan adaylar arasında en yüksek puandan başlayarak başarı sırasına göre ilan edilen kadro sayısınca yapılacak olup, sınavı kazanan adaylar yurt dışı sözleşmeli din görevlisi statüsünde istihdam edilecektir. Sözleşme süresi bir yıl olup mali yıl ile sınırlı olacaktır. 3 aylık deneme süresi sonunda başarısız bulunanların sözleşmeleri feshedilecektir. Görevlerinde başarılı olmaları halinde bu süre her defasında birer yılı geçmemek üzere ihtiyaca göre uzatılabilecektir. Atamalar ek 2 listede belirtilen ülkelere yapılacaktır. Sınavlarda başarılı olan adayların atanacağı ülkeler ve görev yerleri hizmeti gereği ve bölgelerin ihtiyaçlarına göre Diyanet İşleri Başkanlığı'nca belirlenecektir. Bakanlıklar Arası Ortak Kültür Komisyonu, olumsuz davranışları ve başarısızlıkları tespit edilen din görevlilerinin sürelerine bakılmaksızın görevlerine son vermeye yetkilidir.
Diğer hususlar var. Sınav öncesi ve sonrası atama sürecindeki işlemlerde gerçeğe aykırı beyanda bulunduğu tespit edilen adayların başvuru ve sınavları geçersiz sayılacağı gibi göreve başlamış olsalar dahi görevleriyle ilişiği kesilecektir. Bu duyurudaki şartlar sadece bu sınav ve bu sınava bağlı atamalar ile ilgilidir. Bundan sonraki sınav ve atamalar için müktesep teşkil etmez. Sınav ve sonuçları ile ilgili tüm duyurular başkanlığımızın www.diyanet.gov.tr duyurular bölümü ile https://disilişkiler dışilişkiler.diyanet.gov.tr'den yapılacaktır. Bu adreslerden yapılacak tüm duyurular adaylara tebligat yapılmış sayılacak. Ayrıca yazılı bir tebligat yapılmayacaktır. İletişim adreslerini vermişler. Diyanet İşleri Başkanlığı, Dış İlişkiler Genel Müdürlüğü, Üniversiteler Mahallesi, Dumlupınar Bulvarı, No 147A, 06800 Çankaya, Ankara. E-mail adresi disilişkiler@diyanet.gov.tr. Telefon 90 312 295 75 82 veya 83. Fax 90 312 286 97 14 arkadaşlar. Düşünenler için hayırlı uğurlu olsun diyorum.